Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün balkondayım. Yani biraz toparlamaya çalıştım, biraz sulamaya çalıştım diyeyim. Sabahtan beri inanın biraz şöyle kargoyla ilgilendim. Kargo hazırlığı yaptım yarına. Çiçek dostlarıma inşallah yarın bir gönderim yapacağım. Yine bir masa dolusu. Böyle dedim balkondan bir çekim yapayım akşamüstü. Böyle biraz yer açıldı. Bunları buraya koydum. Kusura bakmayın biraz ses var. Çocuklar oynuyorlar teraslarda. Şöyle bakın arkadaşlar. Bunlar da su tutmuştum ama üzerlerine yine toprak var tabii ki. Çok güzel bir tür. Bakın böyle çıtı pıtı çiçekler açan bir tür. Şöyle telgraf türünden. Yaprak formları da çok güzel bunların. Şöyle. Bunları buraya aldım. Şunlar var arkadaşlar. Bunları da suladım. Bakın bu da çok güzel bir begonya türü. Bunda yaprakları çok güzel. Şöyle. Burada da arkadaşlar kiraz begonya var. Bayağı bir çok var elimde. Şöyle bakın. Yani aslında şunları arkadaşlar 50'den vereceğim. Şu kasa içindekileri sadece 50'den vereceğim. Çünkü elimde çok var. Niye çok var? Bunlar bana yanlışlıkla geldi. Ben bunu istememiştim. Maculata istemiştim. Bunu maculata yerine gönderdiler. O yüzden bunları elimden çıkaracağım arkadaşlar. Çok var çünkü. Hani yanlışlıkla geldi. İstemediğim halde. Hani şöyle dedim 50 TL'den vereceğim bunları. Almayı düşünürseniz. Bakın şöyle çok güzel bunlar da güzel çiçekler açan güzel bir begonya. Şunlar 70. Bunlar da 70. Hani diğer gördükleriniz 70 arkadaşlar. Çınar begonya yoğunlukla daha çok isteyenler oluyor. Şöyle bakın. Şu şekilde çınar begonyalarım biraz azaldı tabii ki ama yine de var. Herhalde 6-7 tane var sanırım. Şöyle bakayım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane falan var. Bunlar da çok güzel. Yaprakları harika. Belki bir tane kendime ayırabilirim. Şöyle bakın, kauçuklardan var. Bu da az kaldı. Bunlar var. Bunlar da patos sarmaşığı. Şuna bayılıyorum. Çok güzel. Bakın harika duruyor. Şuradan bakın kökler yapmış. Aslında bunları şöyle kesip kesip alan arkadaşlar şöyle kesip de çoğaltım yapabilir. Yani bir saksı dolusu yapabilir. Çok güzel. Harika duruyor. Şöyle arkadaşlar.
Bugün bir uzun video çekeceğim inşallah. Bugün paket işim yok ya, o yüzden acele etmiyorum. İşlerimi hallettim, yemeğimi de yaptım hazır, akşam yemeğimi. Sadece bir pilav yapacağım. Bakın hoyam çok güzel. Bu da inşallah şöyle biraz büyüsün şu dalları. Bunlar şu anda taze dallar. Onları kestiğimde köklenmez, çürür. O yüzden şu anda hani bunun satışı yok arkadaşlar. Bundan var. Yuvarlak yapraklı mürdüm renginde açan çiçekleri. Şöyle bunlar bu kızlarımla bakın. Bunları da yeni fark ettim. Aynı ürünler. Şöyle bu da şuradan kök yapmış. Ya bakamıyorum. İnanın çiçeklerime bakamıyorum. Bu da çok sevdiğim bir tür zaten. Bu da aynı öyle. Aynı türlerin her çeşitini seviyorum. Şöyle bakın. Aslında bunlara da bir bakım yapmam lazım. Elden geçmesi lazım ama tabii fırsatım yok. Şunu çelik olarak ekmiştim. Tutmuş galiba. Şöyle susamıştı, su verdim. Bu beyaz açan paskalya arkadaşlar. Şöyle burada kaktüslerim var. Bu da bakalım inşallah toparlanır mı? Bu da biraz susamış. Bunu bir göz önüne almam lazım. Şurada bir dursun bakalım. Şöyle bakın. Bundan var. Bunlar da çok susamıştı. Bunlar da suyu çok seviyor. Şöyle göstereyim bakın. Bu da mor mor. Şöyle altı yaprakları. Bu şekilde böyle değişik bir çiçek türü. Şöyle pers kalkanları var arkadaşlar. Bunlar da aynı 70. Şu gördükleriniz şunlar yani tek fiyat. Bunlar da aynı 70. Bunlar da aynı 70. Şöyle bakın. Bu şekilde. Bakalım bunlar susamış mı? Bugün bunlara bir tek su vermedim. Bunlara da vermem gerekiyor. Şöyle çilli begonyalarım var arkadaşlar. Şunların alt yaprakları yok. Şöyle sadece üst yaprakları var. Bunları da 50'den vermeyi düşünüyorum. Buradan fiyat veriyorum arkadaşlar ama yine bazen soruyorsunuz bana. Dediğim gibi şunları da 50'den vereceğim bitmesi için. Bunların da hani alt yaprakları olmadığı için 50'den vereceğim arkadaşlar. Bitsin. Bu da çok güzel bir begonya türü. Şöyle özel tür gül sardunyalarım var. Bunlar gül sardunyası. Şöyle.
Şöyle gül sardunya arkadaşlar. Bunları da suladım. Bakın susuz kalmıştı. Böyle susuz kalınca yapraklarında kurumalar oluyor. Yani artık yetişemiyorum. İnanın işim gün geçtikçe daha da çok çoğalıyor. Yani yetişmek mümkün değil. Bu kızım da çok güzel açtı. Bunu yeni ektim. Şu var. Ama bunun rengini tabii ki bilmiyorum. Bu da siningi arkadaşlar. Şöyle bu da güzel toparlandı. Bayağı bir yaprakları kurumuştu bunun bana gelirken. Yeni yeni güzel yapraklar verdi. Şöyle siningiya. Sanırım bu da yani beyazlı pembeli falan olabilir. Elimde olmayanlardan diye düşünüyorum bu. Şöyle oraya koymuştum. Bakın çok güzeller. Bunlar hep 70. Bu kızım da çok güzel açmış teyzeleri bakın. Maşallah. Leş kaktüsü. Tabii bunu da yeni gördüm. Raftaydı bu arka taraflarda. Şöyle. Bakın çok güzel. Bunu da buraya aldım. Arkadaşlar bunu da aslında satmayı düşünüyorum biliyor musunuz? Yani balkonumu biraz boşaltmayı düşünüyorum açıkçası. Alın arkadaşlar olursa şöyle saksıyla birlikte arkadaşlar. Böyle 70 TL'ye vereceğim bunu. Şöyle bakın kendim yapmıştım bu saksıyı. Çok güzel formda. Burada da pars kalkanları. Şöyle çöl güllerim bu kadar kaldı. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatı 80 TL arkadaşlar. Yani fiyat veriyorum. Lütfen dikkatli dinlerseniz beni. Ekran resmi de alabilirsiniz istediğiniz türleri. Bunlar kalp kalbe. Bunlardan böyle çelik satışım var. 25'ten. Öyle küçük bir çelik değil tabii ki. Bir karış boyunda. Kızlarım da çok güzel oldu. Bakın maşallah. Böyle. Şunları budayacağım. Şunları keseceğim. Şunları böyle çiçek dostlarıma göndereceğim hediye. Bunlardan kesip de. Sukulentleri de çok seviyorum. Hep söylüyorum zaten. Tabi biraz susuz da kalmışlar. Şöyle.
Bir de şurada var bakın. O çok güzel çiçek açmış. Şöyle yakınlaştırayım. O tarafa hiç yani uzanamıyorum. Şöyle. Şu ortadaki kaktüs biraz kötü durumda. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel beyaz beyaz çiçekler açmış. Sardunyalarım da şu saksı mahvoldu arkadaşlar. İnanın şu kuşlar var ya hiç rahat vermiyor. Bakın şu pisliğe bakabiliyor musunuz? Bakın hiç rahat vermiyorlar. Yani bu balkonu ben kapatmam gerekiyor maalesef. <laughs> Ya maalesef diyorum da <laughs> yani bayağı benim balkon uzun olduğu için aslında hep kapattırmak istiyordum. Ama bu sefer şart oldu galiba. Kuşlar gerçekten rahat vermiyor. Dün de bir fiyat aldım. Yani bir en az 40 bin tutuyor arkadaşlar. Maalesef o yüzden yani burayı kapattırmam için biraz para biriktirmem gerekiyor. Tabii biraz da çiçeklerin azalması gerekiyor. Şöyle sardunyalarım. Kızım çok tatlı açtı. Bu da açacak. Ay ben bunu yeni fark ettim şimdi. Pembe açacak galiba. Şöyle dekoratif yapraklı. Çok güzel arkadaşlar. Bundan var mı acaba, elimde kaldı mı bilmiyorum satışta. Şurada var bir tane. Bakın. Şu yaprağını almam lazım. Bu da kurumuş. Çürümüş bu. Burada da var söğüt begonyası. Kiraz begonya dediğimiz. Dediğim gibi 50'den vereceğim arkadaşlar bunları. Bu da Hülya ablamın. Çok güzel tuttu. Bu da milli. Şurada bir kızımız minnak açmış. Yani buraya kadar tül olduğu halde aradan giriyorlar. Bakın görüyor musunuz? Nasıl pisletmişler. Kuşlar hiç rahat vermiyor.
Şurada var. Bakın bunlar da çok değişik güzel türlerden. Baloncuk demiştim ben bunun yaprak formundan dolayı. Şöyle Musa'nın beşiği var arkadaşlar. Şöyle bakın bundan var. Böyle sarmaşık. Ay Selime Hanım paylaşmıştı. O kadar güzel olmuş ki maşallah çok güzel olmuş. Benden almıştı bu sarmaşıktan. Bütün çiçekleri harika olmuş. Bu da susamıştı, su verdim. Kadife çiçeğimiz. Bunun da ekimini yeni yaptım arkadaşlar. Şöyle kızlarım da büyüyorlar işte burada. Yani şunlara hiç bakamıyorum. Bakın şuradaki kaktüsüm de ölmüş. Her yer dolu olunca maalesef şu var. Bakın çok güzel kök yapmış bu. Şöyle atlas. 50 TL arkadaşlar. Almayı düşünürseniz. Şöyle. Bunlar da şöyle aralarında açılma oldu. Yeterli ışık almadığı için <clears throat> şöyle rafta biraz geride kaldığı için çok iyi ışık almıyor. Şunlar da iyi. Bunlar var satışta. Bunlar da 50. Şu kızım da güzel toparlandı. Bakın hep pisletmişler, görüyor musunuz arkadaşlar? Yani pisliğimi de görün. Yani kuşlar hiç rahat vermiyor. Şöyle bakın şu millim de çok güzel oldu. Onu da çelikten ekmiştim. Şu Aliye Hanım'ın, o gidecek inşallah. Bakalım bu hafta içi menekşeler de gelecek. Yine menekşe siparişi verdim. 99 tane menekşe gelecek arkadaşlar. 5 tane dantel çiçeği gelecek. Buradan söyleyeyim. Bir tane Nilgün Hanım istemişti dantel çiçeği. Yani 4 tane var. Yani 4 tane olacak satışta. Bakın yaprak pek kuruyor. Bir de çiçek açacakmışım. Bakalım nasıl bir şey açacak. Hiç bakamıyorum çiçeklere, inanın. Hiç zamanım yok ki. Bugün de anca işte böyle siparişleri ayarladım. Yemek yaptım. Başka hiçbir iş yapmadım akşama kadar. Bir de çiçek dostlarıma tabii cevap veriyorum. Çiçek soruyorlar.
Salonda masa üstünü toparlamaya çalıştım. Tabi biraz azaldı çiçekler. Bakın tatlı kızıma. Bunu da çelikten ektim ama herhalde tuttu. Şu da çelikten. Şöyle alt yaprakları tabii ki sararıyor, normal. Ah şu kuşlar var ya. Mahvettiniz çiçekleri, balkonu. Bakın şu pisliğe bakın arkadaşlar. Gerçekten ya. Ben burayı yani bir an önce kapattırmam lazım ama bu çiçeklerin de azalması lazım. Böyle. Şurada bu da çok güzel oldu kızım. Bakın atlasın. Bunları çelikten hep ekmiştim. Çok güzel oldular. Şöyle kalp kalbe. Şu araya zaten hiç giremiyorum maalesef. Burada millilerim var. Şu kızım da susamış. Şimdi fark ettim. Onları da sulamam lazım. Şurada zaten dua çiçeğim var. Onu da içeri almayı düşünüyorum. Şöyle millilerim var. Burada pek gelişmediler bunlar. Köyde daha güzel oluyorlar açık havada. Şöyle kohlera var arkadaşlar. Kırmızı sanırım, kırmızı açan. Evet, şundan. Şöyle fide satışım var. Bunları yeni ekmiştim. Şu köklü. Bunlar 35 arkadaşlar şunun fiyatı. Dediğim gibi bunlar 70. Bunlardan çelik var istiyorsanız köklenmiş suya koymuştum. Bu kızım da açacak. Bakın. Bakalım. İnşallah. Burada var kohlera özel türler arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da satışta. Bunların fiyatı 70. Bunlar da 70. Şöyle 10 hani bir kampanya yapmıştım. 10 adet alımda 60 TL'ye geliyor diye. Aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. 10 çeşit alırsanız şuradan şöyle bunlardan şöyle göstereyim. Şu gördüklerinizden şöyle göstereyim. Pers kalkanından şunlardan şöyle alırsanız 60 TL'ye geliyor 10 çeşit alırsanız arkadaşlar. Kiraz begonya çiçek açmış.
Böyle. Çok güzel maşallah. Rengi harika. Kuşlar gelip gidiyor. Ben buradayım ya. Balkonun iç kısmına girmek istiyorlar. Yine yuva yapacaklar. Artık tekrar yumurta mı yapacaklar? Bilmiyorum. Bakın. Yani balkonu kapattırmak da bayağı bir maliyetli. Yani burası bir 8 metre var böyle. Bayağı bir 40 bin civar tutuyor maalesef. Ama kapatmam lazım mecbur. Şu çiçekler azalsın da inşallah kapattırırım. Bu da kurumuş ya. Bunlara bir ilaç yapmam lazım. Bir ilaç yapayım da videodan sonra. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Bayağı bir karışık balkon. Şurada da şey var. Şunları göstermemiştim. Şunları da göstereyim bakın. Şunlar da var. Bunlar da pilea. Şöyle. Bunlar da aynı 70. Bu şekilde. Bunlar bayağı bir karışık. Şunlar var. Bunlar 70 arkadaşlar. Böyle bugünlük videom, kızımız var. Bu 50. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Buradan hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bütün çiçek dostlarım, hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.